Welcome. Yağmur yağıyor. It's raining. It's raining. Yağmur çiseliyor. It's drizzling. It's drizzling. Yağmur bütün gün yağıp durdu. It's been raining on and off all day. It's been raining on an awful day. Yağmurda huzur buluyorum. I find peace in the rain. I find peace in the rain. Saanak. Downpour. Downpour. Yağmur. Rain. Rain. Gök gürültüsü. Thunder. Thunder. Şemsiye. Umbrella. Umbrella. Sana yakalandık. We got caught in a downpour. We got caught in a downpour. Sırılsıklam oldum. I got soaking wet. I got, wet. I got soaking wet. Bazı insanlar yağmurda yürür, diğerleri sadece ıslanır. Some people walk in the rain, others just get wet. Some people walk in the rain, others just get wet. Yağmur yağarken gülümseyen insanları severim. I like people who smile when it's raining. I like people who smile when it's raining. Olmadan hayat Without rain, there would be no life. Without rain, there would be no life. Hava nasıl? How's the weather? How's the weather? Hava yağmurlu ve soğuk. It's rainy and cold. It's rainy and cold. Dışarıda yağmur yağıyor mu? Is it raining outside? Is it raining outside? Rüzgar, rüzgarlı. Wind, windy. Wind, windy. Yağmur, yağmurlu. Rain, rainy. Rain rainy Kar karlı Snow snowy Snow snowy Güneş güneşli Sun sunny Sun sunny Bulut bulutlu Cloud cloudy Cloud cloudy Fırtına fırtınalı Storm stormy Storm, stormy. Sis, sisli. Fog, foggy. Fog, foggy. Serin. Chilly. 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 Çok rüzgarlı bir gün. It is a very windy day. It is a very windy day. Yağmur durmayacak gibi görünüyor. It looks like the rain won't stop. It looks like the rain won't stop. Şu bulut tavşana benziyor. That cloud looks like a rabbit. That cloud looks like a rabbit. Kar nedeniyle okullar tatil edildi. School was canceled due to snow. School was canceled due to snow. Kışla ilgili en sevdiğim şey karlı günlerdir. My favorite thing about winter is snowy days. Sis yüzünden önümüzü göremiyorduk. We couldn't see ahead due to the fog. We couldn't see ahead due to the fog. Gün hava o kadar sisliydi ki dışarı bile çıkamadım. It was so foggy yesterday that I couldn't even go outside dünkü fırtına gürültülü ve korkutucuydu. The storm yesterday was loud and scary. The storm yesterday was loud and scary. Hava durumu bugünün ilerleyen saatlerinde fırtınalı olacağını söylüyor, bu yüzden içeride kalmalıyız. The weather forecast says it will be stormy later today, so we should stay indoors. Soğuk hava göleti dondurdu. The cold weather froze the pond. Yağışlı hava yolları kaygan ve tehlikeli hale getirdi. The wet weather made the roads slippery and dangerous. Kasım'da hava nasıl olur? What is the weather like in November? What is the weather like in November? Genellikle ılıktır fakat bazen yağmur yağar. It is generally warm but sometimes it rains. Şemsiyeni yanına al. Yağmur yağıyor. Take your umbrella with you. It is raining. Doğal afetler çok fazla hasara neden olabilir. Natural disasters can cause a lot of damage. Şiddetli yağmur nehirlere yakın bölgelerde sele neden olabilir. Heavy rain can cause flooding in areas close to rivers. Bölgemize yaklaşan bir kasırga nedeniyle evlerimizi boşaltmak zorunda kaldık. We had to evacuate our homes because a hurricane was approaching our area. Fırtınanın çıkardığı şiddetli gök gürültüsü çocukları korkuttu. The loud thunder from the thunderstorm frightened the children. Dünyada tsunaminin en sık görüldüğü yer Japonya'dır. The most common place for tsunami to happen in the world is Japan. Antalya açık ve güneşliydi, ayrıca hava sıcaktı. Antalya was clear and sunny. Also, it was hot. İlk tanıştığımız gün yağmurlu bir gündü. The day when we first met was a rainy day. Hava bulutlu ama yağmur yok. It's cloudy, but there's no rain. Bugün hava berbat. The weather is awful today. Hava kirliliği. Air pollution. Kar yağışı. Snowfall. Yağmur damlası. Raindrop. Kum fırtınası. Sandstorm. Kar fırtınası. Snowstorm. Kar karlı. Snow, snowy. Bugün çok soğuk. It's very cold today. It's very cold today. Kış mevsimi başladı. The winter season has begun. The winter season has begun. Acaba mevsimin ilk karı ne zaman yağacak? I wonder when the first snowfall of the season will be. I wonder when the first snowfall of the season will be. Umarım yarın biraz kar yağar. I hope we get some snow tomorrow. I hope we get some snow tomorrow. Kar yağışını çok seviyorum. I love snowfall very much. I love snowfall very much. Çocuklar kışın kardan adam yapmayı severler. Children likes building a snowman in winter. Children likes building a snowman in winter. Karla oynarken eldiven giymelisiniz. You should put on gloves when you play snow. You should put on gloves when you play snow. Kayak pahalı bir spordur. Skiing is an expensive sport. Skiing is an expensive sport. Kış aylarında pek çok kişi burun akıntısından muzdarip olur. In winter, a lot of people suffer from runny nose. In winter, a lot of people suffer from runny nose. Ocak ayında karlı bir günde doğmuşum. I was born on a snowy day in. January. I was born on a snowy day in January. Erzurum'da kış aylarında sıcaklık her zaman sıfırın altındadır. The temperature in always below winter. The temperature in is always below zero in winter. The Bu kış, son 3 yılın en sıcak kışı oldu. This winter is the hottest winter of the last three years. This winter is the hottest winter of the last three years. Dışarıda kar taneleri hafifçe düşüyor. Snowflakes are falling gently outside. Snowflakes are falling gently outside. Kışın kalın giysiler giymek çok önemlidir. It is, to wear warm in It is crucial to wear warm clothes in winter. Kış geceleri uzun ve soğuktur. Winter nights are long and cold. Are long and cold. Karlı günlerde sıcak çikolata içmekten keyif alıyoruz. We enjoy drinking hot chocolate on snowy days. We enjoy drinking hot chocolate on snowy days. Yolundaki karı we need to shovel the snow off the driveway. We need to shovel the snow off the driveway. Kış gün dönümünden sonra günler uzamaya başlar. The days start to get longer after the winter solstice. The days start to get longer after the winter solstice. Ayılar kış uykusuna yatar. Bears hibernate in winter. Bears hibernate in winter. Birçok hayvan enerji tasarrufu yapmak için kış boyunca kış uykusuna yatar. Many animals hibernate throughout the winter to save energy. Many animals hibernate throughout the winter to save energy. Kayak ve snowboard gibi kış sporları karlı bölgelerde aktivitelerdir. Winter sports like skiing and snowboarding are popular activities in snowy regions. Winter sports like skiing and snowboarding are popular activities in snowy regions. Sıcaklık kış aylarında genellikle donma noktasının altına düşer. The temperature often drops below freezing during winter months. The temperature often drops below freezing during winter months. The temperature often drops below freezing during winter months. İnsanlar soğuktan korunmak için kalın palto, atkı ve eldiven giyerler. People wear heavy coats, scarves and gloves to protect themselves from the cold. People wear heavy coats, scarves and gloves to protect themselves from the cold. Dün gece hava sıcaklığı sıfırın altına düştüğü için soğuk havayı evimizin içinde bile hissettik. the temperature fell below zero last night so we felt cold weather even inside of our home the temperature fell below zero last night so we felt cold weather even inside of our home Dışarıdaki bu dondurucu soğukta hayvanları düşündükçe rahatsız oluyordum. i felt uncomfortable when i thought about the animals in this bitter cold outside I felt uncomfortable when I thought about the animals in this bitter cold outside. Karlı havalar bana hep çocukluğumu düşündürür. Snowy weather makes me think about my childhood all the time. Snowy weather makes me think about my childhood all the time. Dün Kayseri'de sisli bir sabaha uyandık. We woke up in a foggy morning in Kayseri yesterday. We woke up in a foggy morning in Kayseri yesterday. Kız kardeşim her kış buzda kayar ve kendini yaralar. My sister always slips on ice and hurts herself every winter. My sister always slips on ice and hurts herself every winter. Her kış karlar eridiğinde, doğa yeniden uyanır. When snow melts every winter, nature wakes up again. When snow melts every winter, nature wakes up again. Dünyadaki tüm çocuklar kışın gelmesini bekler çünkü kış kardan adam yapma zamanıdır. All children in the world wait winter to come because winter is the time for building a snowman. all children in the world wait winter to come because winter is the time for building a snowman Hoşçakalın. goodbye goodbye